Her birimiz kendi penceremizden baktığımızda haklıyız, değil mi? Mesela bir ilkokul öğrencisine trigonometri bilmiyor diye sıfır verebilir misiniz? Peki o halde manevi olarak, bilinç olarak uyanmamış birine, henüz o idrak seviyesine gelmemiş birine neden kızıyoruz? Neden çok beklentiye giriyoruz? O halde herhangi birinden hiçbir şey beklememek gerekiyor. Eğer karşınızdaki kişide güzel bir davranış, güzel bir duygu ya da güzel bir söz duyarsanız, görürseniz sadece ve sadece şükredip kabul edebilirsiniz. Siz eğer karşınızdaki kişide güzellikleri görebiliyorsanız, belki o kişide bir başkası onun çirkinliklerini görebiliyordur. Oysa o kişi ne sen güzel gördüğün için ne de bir başkası onu çirkin gördüğü için ne güzel ne de çirkindir. Çünkü o kişi ne senin görüşüne ne de ötekinin görüşüne göre biri değildir. Benim ya da başkasının seni nasıl gördüğünün hiçbir önemi yok aslında. Ben seni nasıl tanımışsam aslında sen o şekilde var oluyorsun. Seni o şekilde yaratıyorum. Yani kısaca seni ben var edip sonra da var ettiğim kişiye kavga ediyorum, kızıyorum. İşte tam da bunu, bu noktayı, bu ince detayı fark ettiğimizde aslında karşımızdaki kişiye kızmaya hiç hakkımız yok. Onu yaratan, var eden, onu o şekle getiren kişi aslında biziz. Ve biz ondan bir beklentiye giriyoruz. Onun belki de hiç haberi bile yok. Bizim onu nasıl gördüğümüz, nasıl var ettiğimiz, nasıl algıladığımız onun belki de hiç umrunda değil. Ona o yetkileri, o sıfatları, o vasıfları biz adlediyoruz. Sonra da onlara uymadı, yapmadı, etmedi diye kızıyoruz. O zaman burada yapabileceğimiz ne var? Olduğu gibi kabule geçmek. Karşınızdaki kişiye beklentiye girmeden olduğu haliyle, olduğu gibi kabul edebilmek. İşte o zaman siz de sorun yaşamıyorsunuz, kavga etmiyorsunuz. Sevgiyle kalın.